Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adede nikmetik ve azabik ala men kefere bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ma dâmetid dünya vel ahire. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ma dâmetil halâiku fil cennet. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ma dâmetil halâiku fin nâr. Ve salli ala seyyidina Muhammedin ala kadri ma tuhibbuhu ve terdah. Ve salli ala seyyidina Muhammedin ala kadri ma yuhibbuke ve yerdak. Ve salli ala seyyidina Muhammedin ebedel abidin ve enzilhul münzelel mukarrab indek ve atihil vesilete vel fadilete ve şefa'a ve derecete rafi'a vel makamel mahmud ellezî vaadteh inneke la tuhliful mi'ad. Allahumma inni es'eluk bi enneke maliki ve seyyidi ve mevlaya ve thikati ve recai. Es'eluke bi hurmeti şehril haram vel beledil haram vel meş'aril haram ve kabri nebiyyike aleyhisselam en tehebe li minel hayr ma la ya'lemu ilmehu illa ente ve tasrife anni mines su ma la ya'lemu ilmehu illa ente. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kādî İyâz rahmetullahi aleyhin Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa Türkçemize tercüme edilmiş şekliyle Şifâ-i Şerîf tercümesi ve şerhinden okuyoruz. Bu bölümde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mucizeleri bahsi var. Evet, Peygamberimizin mucizeleri. Ayın ikiye bölünmesi ve güneşin batmasına engel olunması. Allah Teala şöyle buyurmuştur. İkterebet sa'a ve enşekkal kamer ve in yerev ayeten yuridu ve yekulu sihrun müstemir. Kıyamet yaklaştı. Ayda yarıldı. Onlar ise Ne zaman bir mucize görseler sırtlarını dönerler ve bu sürüp giden bir büyü derler. Haşa. Kamer suresinin bir ve ikinci ayetleri. Bu ayette Allah Teala ayın kesinlikle ikiye bölündüğünü belirtmek için olayı dili geçmiş, yani mazi kipiyle anlatmış. Kafirlerin de mucizeleri inkar ettiklerini haber vermiştir. Tefsir ve hadis alimleri bu olayın Peygamber Efendimizin zamanında gerçekleştiği hususunda görüş birliği içindedirler. Ay ikiye bölününce Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ay ikiye bölündü. Bir parçası dağın üzerinde, diğeri de onun berisindeydi. Bunun üzerine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şahit olun buyurdu. Tabi'in müfessirlerinden Mücahit İbni Cebr'in rivayetine göre de Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh o sırada Peygamber Efendimizle beraberdik demiştir. Ravilerin arasında tabi'in alimlerinden Ameş'in de bulunduğu bir başka rivayete göre Abdullah İbni Mesud o sırada Peygamber Efendimizle birlikte Mina'daydık demiştir. Yine tabi'in alimlerinden Esved İbni Yezid'in Abdullah İbni Mesud'dan rivayetine göre İbni Mesud ay ikiye bölününce parçalarının arasından dağı gördüm demiştir. Bu hadisi Abdullah İbni Mesud'dan rivayet edenlerden biri de tabi'in alimlerinden Mesruk İbni Ecda'dır. Ve Mesruk'un belirttiğine göre İbni Mesud bu olayın Mekke'de meydana geldiğini söylemiş. Kureyş kabilesine mensup kafirlerin Ebu Kebşe'nin oğlu sizi büyüledi dediğini de haber vermiştir. Kureyş kabilesine mensup kafirlerin Peygamber Efendimiz'i neden Ebu Kebşe'nin oğlu dediklerine dair de bazı rivayetler vardır. Bu rivayetlerden birine göre Araplardan cahiliye inançlarını bırakarak yıldıza tapmaya başlayan Ebu Kebşe adında biri vardı. Mekkeli kafirler Peygamberimizi de ona benzeterek kendisine Ebu Kebşe'nin oğlu diye lakap takmışlar. Yani bizim cahiliye dönemindeki inançlarımızı bıraktı, yepyeni bir inançı bize söylüyor. Öyleyse bu geçmişte yine bizim geçmişteki dinimizi bırakarak yoldan çıkan insana benziyor diye ifade etmek istiyorlar kendilerince.
Bir başka rivayete göre Resul-i Ekrem'in süt annesi Halime'nin kocasının ve anne tarafından dedelerinin birinin de künyesi Ebu Kebşe'ydi. Müşriklerin Resulullah Efendimiz'i bunlardan birine nispet ederek onunla alay ettikleri de anlaşılmaktadır. Kendilerine göre Resulullah'la alay ediyorlar ama Cenab-ı Hak da Allahum yestehzi'u bihim ve yemuttuhum fi tuğyanihim ya'mehun. Onlar güya münafıklarla ilgili olarak Allah ile alay ettiklerini zannediyorlar ama aslında Yüce Rabbimiz onları o alayları içerisinde oyalayıp duruyor diye buyruluyor. Müşriklerden biri, eğer Muhammed ay ile gözünüzü boyadıysa onun büyüsü herkesi kaplayacak değil ya, Mekke dışından gelen yolculara bu olayı görüp görmediklerini sorunuz dedi. Diğer bölgelerden gelen kimselere ayın ikiye bölündüğünü görüp görmediklerini sordular. Onlar da gerçekten olayı olduğu gibi anlattılar. Yani gördüklerini söylediler. Ve Ebu Cehil'in teklifi. Tefsir alemi Hanefi fakihi Ebu Leys Es-Semerkandi bu olayı tabi'in müfessirlerinden Dahhak İbni Müzahim'den rivayet etmiş. Dahhak da şöyle demiş. Ebu Cehil, bu bir büyüdür haşa. Çeşitli memleketlerde bu olayı görüp görmediklerini araştırmak üzere adamlar gönderiniz dedi. Muhtelif yerlere adamlar gönderdirdiler. Oraların insanları da ayın ikiye bölündüğünü gözleriyle gördüklerini söylediler. İşte bunun üzerine kafirler bu sürüp giden bir büyü dediler. Yani kendi inançlarına göre ne yazık ki iman nasip olmayınca bu büyü devam ediyor diye Allah Resulüne o Cenab-ı Hakk'ın ilahi mucizesi karşısında büyü yapan bir insan olma fiilini isnat ettiler. Ayın ikiye bölündüğüne dair hadisi Abdullah İbni Mesud'dan, tabi'in alimlerinden Alkame bin Kays da rivayet etmiştir. Demek oluyor ki bu hadisi yukarıda adları geçen dört kişi, yani Mücahit İbni Cebir, Esved İbni Yezid, Mesruk İbni Ecda, Alkame bin Kays, İbni Mesud'dan rivayet etmişlerdir. Ayın ikiye bölünme hadisini Abdullah İbni Mesud gibi anlatan ashab-ı kiram arasında şu sahabiler de var.
Enes İbni Malik, Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Ömer, Huzeyfetül Yeman, Hazreti Ali, Cübeyr İbni Mut'im. Tabi'in muhaddislerinden olan Ebu Huzeyfe el-Erhabi'nin de rivayetine göre Hazreti Ali, biz Peygamber Efendimizin yanındayken ay ikiye bölündü demiştir. Enes İbni Malik de radıyallahu anh şöyle demiştir. Mekkeliler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den gerçekten peygamber olduğuna dair kendilerine bir mucize göstermesini istediler. O da onlara ayın ikiye bölündüğünü gösterdi. Onlar da ikiye bölünen ayın parçaları arasından Hira mağarasını bile gördüler. Yemenli hadis hafızı Mamer İbni Reşid ve başkalarının tabi'in alimlerinden Katade bin Diame Es-Sedusi'den, onun da Hazreti Enes'ten rivayetlerine göre Resul-i Ekrem Mekkelilere ayın ikiye bölündüğünü göstermiş. Bunun üzerine de kıyamet yaklaştı, ay yarıldı ayeti nazil olmuştur. Bu rivayeti Cübeyr İbni Mut'im radıyallahu anh'tan tabi'in muhaddislerinden olan oğlu Muhammed ile torunu Cübeyr İbni Muhammed, İbni Abbas'tan da Ubeydullah İbni Abdullah, İbni Ömer'den Mücahid İbni Cebir, Huzeyfetül Yemen'dan da tabi'in neslinin kıraat alimlerinden Ebu Abdurrahman Es-Sülemi, Müslim İbni Ebi İmran el-Ezdi rivayet etmiştir. Tabi aziz dinleyenlerim, Kādî İyâz rahmetullahi aleyh aynı zamanda bir hadis alimi. Dolayısıyla da burada zaman zaman bir olayı anlatırken o olayla ilgili bütün isimleri de tek tek zikretmiş oluyor. Yani böyle çok mühim bir olayın önce kim tarafından nakledildiğini, ondan da kimlerin naklettiğini bizlere anlatıyor ki insanların bu noktada gönlünde bir şüphe kalmasın. Bu hadislerin çoğunun senedi sahihtir. Konuyla ilgili ayet-i kerime ise hadiste anlatılan olayın doğruluğunu açıkça göstermektedir. Bu olayın doğruluğunu kabul etmeyerek şayet böyle bir olay meydana gelseydi onu bütün dünya halkı da görürdü. Zira ay herkesin gözü önündedir diye mucizeye karşı çıkan ve yanlış yolda olanların itirazı doğru değildir. Çünkü o gece yeryüzü halkının ayı gözetlediği, buna rağmen ayın ikiye bölündüğünü göremediğine dair de bir haber nakledilmemiştir. Hatta bize yalan üzerinde söz birliği etmeleri mümkün olmayacak kadar çok insandan O gece ayı gözledikleri ama ayın ikiye bölündüğünü görmedikleri nakledilseydi, bu bile bizim aleyhimizde bir delil olmazdı. Şöyle ki ay yeryüzünde bir yerden değil, farklı yerlerden doğduğu için bazı ülkelerde diğerlerinden daha önce görülür, bazı ülkelerde diğerlerinden daha sonra batar. Şöyle de olur. Bazı bölgelerde ay ile o bölgenin arasına bir bulut veya dağ girer de ayın görünmesine engel olur. İşte bu sebeple ay tutulması bazı yerlerde görülürken bazı yerlerde de görülmez. Bazı yerlerde tam tutulurken bazı yerlerde kısmen tutulur. Öyle yerlerde vardır ki orada ay tutulduğunu astronomlardan başkası da bilmez. Bütün bunlar karşı konulmaz kudret sahibi olan, her şeyi gerçek mahiyetiyle bilen Allah'ın takdiridir. Ayın ikiye bölünmesi mucizesi geceleyin olmuştur. İnsanların çoğunun adeti geceleyin istirahata çekilmek, evinin kapılarını kapatmak, dışarıyla ilgiyi kesmektir. Geceleyin gökyüzünde neler olup bittiğini ancak gök cisimlerini gözleyen ve bu konu üzerinde çalışmaları olan kimseler bilir. İşte bu sebeple birçok yerde ay tutulduğu halde oranın halkının önemli bir kısmı ayın tutulduğunu başkasından duyarak öğrenir. Yine çoğu zaman astronomi ile meşgul olan güvenilir şahsiyetler geceleyin gökyüzünde pek büyük parlak cisimler ve yıldızlar gördüklerini söyler de diğer insanlar bundan haberi bile olmaz. Dolayısıyla ayın o gece bir bütün olarak görüldüğünü büyük bir kitle nakletmedikçe, ki böyle bir nakilde olmamıştır, İbn Mesud'un ve diğer sahabelerin naklettiği ve yakinen gördükleri o büyük mucize, yani ayın ikiye bölünmesi, insanların bu şekilde görmüş olması elbette ki vaki bir olaydır. Kādî İyâz da bunun daha farklı akli delillerle bunu da tekrar ispat ediyor. Ama netice ayet-i kerime bize kıyametin yaklaştığını, ayın da ikiye bölündüğünü bize bildirirken sahabe de bunu bize çok canlı olarak anlatmış oluyor. Yine Hanefi fakihi ve muhaddis Ebu Cafer et-Tahavi, sahabi hanımlarından Umeys kızı Esma'dan iki ayrı tarik yani yol ile şu hadisi Müşkilül Hadis adlı kitabında almıştır.
Bir defasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başı Hazreti Ali'nin dizinde dinlenirken kendisine vahiy gelmeye başlamıştı. Hazreti Ali de işte bu sebeple güneş battığı halde ikindi namazını kılamamıştı. Resulullah Efendimiz ona, ya Ali, ikindi namazını kıldın mı diye sordu. Onun kılmadığını söylemesi üzerine Peygamber aleyhisselam, Allah'ım Ali senin ve Resulünün hizmetindeydi. Onun namazını kılması için güneşi geri gönder diye dua etti. Olayı anlatan Umeys kızı Esma şöyle dedi. Güneşin battığını görmüştüm. Ardından tekrar sanki doğduğunu gördüm. Güneş dağların ve yeryüzünün üzerinde durdu. Bu olay Hayber kalelerinden biri olan Sahba'da meydana geldi. Tahavi şöyle demiş, bu hadis her iki tarikten de sağlam olarak rivayet edilmiş olup ravileri, rivayet edenleri güvenilir kimselerdir. Tahavi şunları da söylemiştir. Buhari'nin hocalarından biri olan Ahmed İbni Salih demişti ki, Esma tarafından rivayet edilen Resulullah'ın peygamberliğini gösteren en büyük alametlerden biri olan bu hadisi ilim yolunda yürüyen kimsenin hıfzetmemesi doğru olmaz. Hadis hafızı Yunus İbni Bükeyr, Ziyadetül Megazi adlı eserinde hocası Siyer alimi İbni İshak'tan şunu rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan dönünce Kudüs'ten Mekke'ye gelmekte olan bir deve kervanından söz etti. Bu kervanın ve kervandaki adamların özelliklerini bir bir haber verdi. Mekkeliler ona bu kervanın Mekke'ye ne zaman geleceğini sorunca da çarşamba günü geleceğini söyledi. O gün Kureyş halkı yola çıkıp kervanı beklemeye başladı. Fakat akşam yaklaştığı halde kervan görülmedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua edince günün süresi uzatıldı ve güneşin batması geciktirildi. Böylece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin gerek ay ile gerek güneş ile olan mucizeleri bahsi burada anlatılmış oluyor. Kıymetli dinleyicilerimiz, Değerli izleyicilerimiz, evet, mucizeler Allah Teala'nın peygamberlerine ihsan ettiği fevkalade hadiselerdir. Yani bir anda ilahi nizamın daha farklı bir şekilde tecelli etmesidir. Bütün peygamberlere Cenab-ı Hak farklı mucizeler vermiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin önceki sohbetlerimizde okuduğumuz gibi en büyük mucizesi Kur'an'dır. Bütün çağlara kalan, kıyamete kadar devam edecek olan büyük mucize. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendi zamanında yaşayan insanların da yakinen gördükleri mucizeler vardır ki bunları da Kādî İyâz yine bu kitabımızın son bölümünde naklediyor. Bugün Allah Resulü'nün ay ve güneşle ilgili mucizelerini okumuş olduk. Allah Resulü'nün parmaklarının arasından suyun akması ve buna benzer diğer mucizelerini de inşallah gelecek derslerimizde, sohbetlerimizde yine Kadı İyaz'ın dilinden okumaya gayret edeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i yakinen tanımayı Rabbimiz hepimize nasip eylesin. Onu hem mucizeleriyle, hem ahlakıyla, hem de insanlara tebliğ ettiği yüce dinle böyle bir iman ikliminde güzelce tanımayı ve sonra da onun sünnetine uygun bir hayat yaşamayı Yüce Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Aziz dinleyenlerim, değerli izleyenlerim.